Ateş attım samana, bak dumana dumana. Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin cavır ananı ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Gel şöyle nazlı gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlı gımıldanıver.
Tamam mı? Başlıyorum.
Tam zamanı. Ateşle.
Anlaşıldı. Tamam.
Kayfe koydum fincana, selam söyle amcama. Amcam kızı vermezse turşu da kursun fincana. Kımıldan kımıldan
Halim, Halim. Badegül güzel kızım.
Hoş geldin.
Ana!
Ana! Ne oluyor ya?
Ana ne oldu? Hayırdır? Haberler hayırlı değil mi? Ne oldu?
Anne ne olur mahvetme bizi. Oğlum ne oldu?
Anneanne. Ana.
Mutluluktan ağlıyor, mutluluktan.
Vallahi beni de çok ağlattı.
Babaannem yırttı, yırttı.
Ay annem benim.
Oy kurban olurum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Maşallah gelmesin mi be? Hatice Ana'ya bir maşallah gelmesin mi?
Oha, eve bak ya. Muğla stadı gibi. Allah! Tuzu fazla mı kaçırdık ya?
Bayılma!
Herkesin. Herkesin.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Dudu bebek! Bebeğe dikkat et, bebeğe dikkat et. Patladı! Patladı çok fena! Vay anam! Vay anam, vay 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 vay! Bakın bebeğe dikkat et! Bebeğe dikkat et! Gebereceğim, gebereceğim.
Allah canınızı almasın ya. Kendi yuvamızı yapalım derken çocukların evini yakıyorduk.
Baba kusura bakma ya. Ayar biraz fazla kaçtı.
Aferin.